İZZETPAŞA MAHALLESİ'NDE BULUNAN ÇELİK APARTMANI yaşayan depremli yaşanan depremlerin ardından ağır hasar aldı. Apartman sakinleri doğalgazın kesildiğini iddia ederek kendilerine barınacak yer temini yapılmadığını söylediler. Bina sakinleri yetkililerden mağduriyetlerinin giderilmesini istedi. İZZETPAŞA Mahallesi Şehit Polis Hasan Doğan Sokak'ta bulunan Çelik Apartmanı Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra hasar aldı. Yapılan hasar tespiti sonrası Çelik Apartmanı'na ağır hasar raporu verildi. Apartman sakinleri binalarının ağır hasar aldığını ancak kendilerine barınacak yer temini yapılmadan doğalgazın kesilmesinin mağdur ettiğini söylediler.
Bakanlıktan gelen bir talimat üzerine doğal gazlarımızı kestiler. Oysa binada ağır hasarımız var, tamam kabul ediyoruz. Ama bu aniden kesilmesi, binada hastalarımız var, çocuklarımız var. Yani bize bir yer temin etmeden bu doğal gazı kesmeleri yanlış bir şey. Yani bize bir yer, yer temin etsinler, doğal gazımızı kessinler. Şimdi bu millet bu soğukta nerede kalacak? Biz Çelik Apartmanı sakinleri olarak büyüklerimizden bu konuyla ilgili bize yardım etmelerini bekliyoruz. Binada hastamız var, yatalak hastamız var. Yani bu kış gibi günde bu insanlarımız nereye gidecek? Biz, biz tamam biz çık, çıkmayalım demiyoruz, çıkalım. Yani kimse itiraz etmiyor ona. Ama bize bir barınma yeri tahsis etsinler. Yani bu kış gibi günde yani bu, bu millet dışarıda kalamaz.
Heh, e, barınma yardımını alamadık.
Konteyner yardımları
E, bunun için bunu acilen hesabımıza yatırılması lazım ki evlerimizi taşıyalım.